Herkese selamlar. Şu an, tam da bu saniyede vücudunuzda her düşünceye, her duyguya, her harekete güç veren inanılmaz bir biyolojik süper otoyol işliyor. İşte bugün o otoyolun derinliklerine, yani sinir sistemimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi şöyle bir an düşünelim. Arabayı kullanıyorsunuz ve karşıda kırmızı ışık yandı. Hiç düşünmeden ayağınız frene gidiyor, değil mi? Peki o kırmızı ışık bilgisi gözünüzden ayağınıza nasıl oluyor da saniyenin binde birinde ulaşıyor? İşte bu mucizenin arkasında akıl almaz bir iletişim ağı var. Bize sihir gibi gelen bu süreç aslında üç adımlık süper hızlı bir sohbetten ibaret. Her şey bir duyusal girdiyle başlıyor. Yani gözleriniz bir sensör gibi kırmızı ışık bilgisini topluyor. Sonra iki. Bütünleştirme. Beyniniz, yani komuta merkezi, bu bilgiyi şimşek hızıyla işleyip bir karar veriyor. Frene bas. Ve son olarak üç. Motor çıktı. Beyninizden kaslarınıza o harekete geç komutu gidiyor. İşte bu üç adım bizim de bugünkü yol haritamız olacak. Peki bu inanılmaz hızlı sohbeti kim gerçekleştiriyor? Gelin sizi hikayemizin baş kahramanıyla tanıştırayım. Nöron, yani o meşhur sinir hücremiz. Nöronlar bu hayati mesajları taşıyan özel kuryeler gibi. Yapıları da tam olarak bu işin tasarlanmış. Bakın, dendritleri var, bunları birer anten gibi düşünün, sürekli etraftan sinyal topluyorlar. Sonra bu sinyaller hücre gövdesine geliyor, yani işlemciye. Burada sinyal değerlendiriliyor. Ve son olarak akson var. Aksonu da mesajı bir sonraki durağa taşıyan upuzun bir kablo olarak hayal edebilirsiniz. Ama durun, nöronlar bu hikayede yalnız değil. Sahne arkasında pek de adı anılmayan ama her şeyi mümkün kılan gizli kahramanlar var. İşte karşınızda destek ekibi, glia hücreleri. Şimdi sıkı durun çünkü bu sayı sizi şaşırtabilir. Sinir sistemimizde her bir nörona karşılık yaklaşık olarak tam on tane glia hücresi bulunuyor. Evet, on kat daha fazla. Bu oran bile tek başına onların ne kadar hayati bir rol oynadığını anlatıyor aslında, değil mi?
Tabii bu destek ekibinin de kendi içinde uzmanlık alanları var. Mesela astrositler, nöronların adeta kişisel şefleri ve korumaları gibi onları besleyip kolluyor. Mikroglia ise sistemin bağışıklık ve temizlik işlerinden sorumlu ve gelelim oligodendrositler ile Schwann hücrelerine. Onların yaptığı iş çok kritik. Nöronları miyelin kılıf adını verdiğimiz bir tür yalıtım malzemesiyle sarıyorlar. Bu yalıtımın neden bu kadar önemli olduğunu birazdan göreceğiz, aklınızda tutun.
Tamam, oyuncuları tanıdık. Şimdi gelin sahneye, yani mikroskobik dünyaya inelim ve asıl mesaja odaklanalım. Bu mesaj nasıl yolculuk ediyor? Her şey aksiyon potansiyeli dediğimiz minicik bir elektrik dalgasıyla başlıyor.
Şimdi bir nöron dinlenme halindeyken onu ağzına kadar dolu küçücük bir pile benzetebilirsiniz. Hücrenin içi negatif, dışı ise pozitif yüklü. Yani her an ateşlenmeye hazır bekliyor. Bu gerilimi yaratan şey ise dışarıdaki sodyum ve içerideki potasyum iyonları arasındaki o hassas denge. Kısacası nöronumuz bir sinyal bekleyen, kurulmuş bir yay gibi tetikte. Ve bir uyarı geldiği anda o yay boşalıyor. Kapılar açılıyor ve pozitif sodyum iyonları hücrenin içine hücum ediyor. İçerinin yükünü anında pozitife çeviriyor. İşte sinyalin ilk adımı bu. Depolarizasyon. Ama bu çok kısa sürüyor. Hemen ardından başka kapılar açılıyor ve bu defa potasyum iyonları dışarı fırlayarak negatif yükü geri getiriyor. Buna da repolarizasyon diyoruz. Bu bütün olay akson boyunca devrilen domino taşları gibi bir dalga halinde ilerliyor. En sonunda da minik bir pompa devreye girip her şeyi eski haline getiriyor, nöronu bir sonraki sinyale hazırlıyor. Burada çok ama çok önemli bir kural var. Ya hep ya hiç prensibi. Yani bir nöron için ara tonlar yok. Ya tam güçle ateşler ya da hiç ateşlemez. Öyle fısıldamak, bağırmak gibi seçenekleri yok. Sinyal belli bir eşik değeri aştı mı ateşleme olur. Aşmadı mı sessizlik. İşte bu durum aklımıza acayip bir soru getiriyor, değil mi? Madem bütün sinyaller aynı güçte, yani hepsi aynı şiddette bir evet demek, o zaman beynimiz omzumuza hafifçe dokunulmasıyla sert bir tokat arasındaki farkı nasıl ayırt ediyor? Hmm, bu sorunun cevabı az sonra. Evet, elektrik sinyalimiz aksonun sonuna kadar geldi ama yolculuk burada bitmiyor. Şimdi önünde küçük ama çok önemli bir engel var. Bir sonraki hücreye atlaması gerekiyor. İşte bu kritik buluşma noktasına, bu boşluğa biz sinaps diyoruz. Ve işte tam burada neredeyse sihirli bir dönüşüm yaşanıyor. Sinaps, elektriksel bir sinyalin kimyasal bir sinyale dönüştüğü yer. O gelen elektrik dalgası aslında kimyasal habercileri, yani nörotransmitterleri serbest bırakan bir tetikleyici, bir anahtar görevi görüyor. Peki bu nasıl oluyor? Şöyle, elektrik sinyali aksonun en ucuna ulaşıyor. Bu içinde dopamin, serotonin gibi kimyasal haberciler olan minik kesecikleri serbest bırakıyor. Bu kimyasallar o küçük boşlukta yüzerek karşı kıyıya, yani diğer nörona ulaşıyor ve oradaki alıcılara bir anahtarın kilidi oturması gibi bağlanıyor. Tıpkı nehrin karşısına araba taşıyan bir feribot gibi. İşte bu bağlanma anı karşıdaki nöronda yepyeni bir elektrik sinyalini başlatıyor. Harika! Yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Artık bütün parçalar elimizde. Şimdi bunları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Sinir sistemimizi bu kadar verimli, bu kadar hızlı ve hassas yapan şey ne? Ve tabii o meşhur hız ve şiddet meselesi. Gelin şimdi bu sırları çözelim.
Hani başta glia hücrelerinden bahsederken aklınızda tutun dediğim bir miyelin kılıf vardı ya, işte hızın sırrı tam olarak orada gizli. Bu miyelin kılıf aksonu yalıtılmış bir elektrik kablosu gibi sarıyor ve sinyalin normalde olduğu gibi akıp gitmek yerine boşluktan boşluğa atlayarak ilerlemesini sağlıyor. Bu yüzden miyelinli aksonlar otoyolun ekspres şeridi gibidir, inanılmaz hızlıdır. Miyelinsiz olanlar ise daha yavaş ilerleyen normal şeritler gibi kalır.
Ve geldik o büyük sorunun cevabına. Hani hafif dokunuşla sert tokat arasındaki farkı nasıl anlıyorduk? İşte cevap. Mesele sinyalin gücü değil, mesele sinyalin gelme sıklığı.
Şöyle düşünün, omzunuza hafif bir dokunuş, beyne giden tak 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 gibi yavaş ve seyrek bir sinyal gönderir. Ama sert bir darbe, o beyne tak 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 diye adeta bir makinalı tüfek gibi çok daha sık ve çok daha fazla nörondan aynı anda sinyal gitmesi demek. İşte beyin bu artan frekansı, bu ritmi daha yoğun bir his olarak yorumluyor. Yani olay güçte değil, ritimde.
İşte bütün algılarımızı, davranışlarımızı, anılarımızı yöneten bu inanılmaz sistem. Nörobilimin babalarından sayılan Santiago Ramón y Cajal'ın dediği gibi, beyin bir dizi keşfedilmemiş kıta ve bilinmeyen topraklardan oluşan bir dünyadır. Biz de bugün o dünyanın sadece küçücük bir patikasında yürüdük. Ama ne kadar büyüleyici bir dünya olduğunu gördük, değil mi? Ve bu yolculuğu aklımızda bir soruyla bitirelim. Eğer her düşüncemiz, her sevincimiz, her hareketimiz, hepsi bu minicik elektriksel ve kimyasal kıvılcımların karmaşık bir dansından ibaretse, bu ben dediğimiz şeyin, yani bilincimizin gerçekte nerede yaşadığı hakkında bize ne söylüyor olabilir? Sanırım bu üzerine biraz kafa yormaya değer.